Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hollanda'dan bir kardeşimiz internetten bize bir takım sorular sordu. Tabi bu sorular siyasi içerikli olduğu için Müslümanlar arasında çok tefrikaya sebep oluyor. Yani bunun temeli İslam'a hizmet partiyle siyasi yoldan meclislere girerek olur mu olmaz mı? Bu tartışma hala da devam ediyor. Bu tartışmalar 1980 senesinden sonra zuhur etti. Daha evvel böyle bir ihtilaf yoktu. Müslümanlar hizmet etmek için çeşitli bölümlerde gayret ediyorlardı. 80 ihtilalinden sonra Müslümanlarda bir gelişme gözle görülür seviyeye gelince ehl-i küfür de Müslümanlar arasına fitneyi soktu. Tabi fitneyi sokarken İslam adına, din adına, fetva adına geliyorlar. İbni Teymiyye veya diğer bazı zahiri, harici anlayışında olan Seyyid Kutup gibi bir takım zevatın sözlerini gençlere belleterek, öğreterek temel kaide bu yoksa inkar. Baktığımız, gördüğümüz, anladığımız gibi değilse inkar etmek. İnkar ile bir şey yürütmeye çalışıyorlar. Yani Müslümanın halini hiçbir zaman iyiye yormuyorlar. Bu durum doğru değildir. İmam Rabbani Hazretleri ikinci bir müceddit olduğu halde fetvaları beyan ediyor. Ondan sonra da durumun nasıl olacağını izah ediyor. Küfür sözünü söyleyen bir kişi hiçbir zorlama yokken küfür sözünü söylüyorsa, küfür alametlerini takınıyorsa akaid ulemasına göre dinden çıkar. Peki bu adam kalbinde iman olduğu halde yaşantısı küfür ehlinin arasında. Onların adetlerine uyuyor, onların törenlerine katılıyor. 266. mektupta bu var. Birinci 266. mektupta bu var. Bunu nasıl şey yapacağız? Ayet-i kerimede var. Nahl suresi 106'da. Men kefere billahi min ba'di imanihi. Kim imanından sonra Allah küfrederse, imanından sonra Allah küfrederse, yani imandan çıkarsa, İlla ancak müstesnadır. Men ükrihe, zorlanan kişi, ve kalbuhu halbi onun kalbi, halbuki onun kalbi mutmainnun bil iman. İmanı topludur. İmanla kalbi toplu olduğu halde, iman kalbine yerleşmiş olduğu halde İkrah halinde olan müstesnadır. Bunu müstesna ediyoruz. Kim imandan sonra dönerse velakin men şeraha bil küfrü sadran, göğsünü küfre açarsa, küfrü kalbine yerleştirirse fe aleyhi gadabun minallah. Onun Allah tarafından onun üzerine gazap vardır. Ve lehum azabun elim, azim, onun için büyük bir azap vardır. Yani burada imandan sonra küfürden dönenler, küfre girenler ve kalplerine küfür yerleştirenler için büyük tehdit vardır. Bunlar arasında, bunlar içinden kalbinde iman yerleşmiş olduğu halde, kalbinde iman mutmain olduğu halde zorlama halinde küfür sözünü, küfür alametini, küfür törenlerini yaparsa o durumda o müstesnadır. Şimdi zorlama nedir, ne değildir? Zorlama rastgele kendimize göre zaruret çizemeyiz. İşim bozuldu da başka işe geçeyim. Başka bir menfaat temin edeyim. Başka bir yerde kendimi daha rahat, daha iyi olurum. Bunlar zaruret değil, bunlar keyiftir. Zaruret varmış diye kadınlara, kızlara okullara gidin diyorlar. Başınıza peruk takın diyorlar. Veya kimisi başını açıyor. Bu zaruret değildir. Kadının vazifesi o değil ki. Zaruret nedir? Aza telefi, can korkusu, canına malına gelen afat, felaket, saldırı, tehdit. Bu tehdit de zorlama yapan kişinin tehdidi yapabilecek kabiliyette güçlü olması lazım. Rastgele bir insan seni tehdit ederse o tehdit sayılmaz. Tehdit yapabilmesi mümkün olan devlet tarafından, devletin belli birimleri tarafından olan tehdit tehdit sayılır. Nasıl bir tehdit? Seni hapse atarım diyor, ceza veririm diyor. O aza tehdidi değil ki o. Demek ki aza ölüm tehdidi olursa o zaman küfür sözünü istemeyerek kullanması ile dinden çıkmaz. Şimdi bizim ülkemizde veya başka İslam ülkelerde yapılan İslam hareketler, siyasi hareketler gibi şeyler. Biz zaten bu işte şeyimiz yoktur. Biliyorsunuz biz ilimle meşgulüz, tasavvufla meşgulüz. İnsanların kalbine hitap ediyoruz. Yaşantıyla bu işin düzeleceğine inanıyoruz. Efendi Hazretlerimiz, Mahmud Efendi Hazretleri'nin tavsiyesi üzere ilim amel ihlası canlandırırsak Cenab-ı Hak hidayet rüzgarlarını estirip hiç ummadığımız kimselere hidayet vererek din-i İslam'ı aziz eder. Allah da isterse bir fasığın eliyle de İslam'a yardım eder. Bizim şeyimiz budur, usulümüz budur, sünnet-i budur. Efendimiz Aleyhisselam ne yaptı? Kendi cemaatini kurdu. Dini yaşadı. Gösterdi, dünyaya hakim oldu. Fetihleri aldı, nasip etti. Nasip oldu Cenab-ı Hak. Şimdi biz onu geçelim. Şimdiki Müslümanların konumuna bakalım. Müslümanlar siyasi yönden okullara, başka kurumlara giriyorlar. Oradan yetişip kadro alıp Müslümanlara faydam olur diye bir inanca saplamışlar. İşte İmam Hazretleri'nin o açıklamasını, 266. mektup açıklamasını devam edelim. Sözü oraya getirelim çünkü.
Akaid ulemasına göre demek ki küfür alametini zorlama olmadığı halde yaparsa bir insan, söylerse o sözü dinden çıkar. Ama bunun yanında diyor işte kalbi mutmainnun bil iman. Nahl suresi 106. Kalbinde iman olduğu halde, toplu olduğu halde. Kalbinde iman var ama adam nefsine uymuş. Veya bir an menfaat peşinde koşuyor veya başka bir şey yaparım zannıyla, bir iş çeviririm zannıyla onlar arasına giriyor. Bu adam şimdi kalbinde iman olduğu halde buna küfür damgasını vurmamız bana zor gelir diyor. Bu diyor yani tam şey değil diyor. Bu hususta yani çünkü ümmetin sonu küfürle, masiyette iç içedir diyor. Evvelki dönemde biliyorsunuz kafirler o kadar azgın olduğu halde, şiddetli olduğu halde hiçbir zaman Müslümanlara zarar veremediler. Çok çok Müslümanların birkaç tanesi şehit ettiler. Ama onlar kendi dininde, Müslümanlar kendi dininde kalıp asla Müslümanlar onlara taviz vermedi. Ama son dönemde ise küfürle İslam zıt iç içe yaşıyor artık. Hatta onların tasarrufu altında yaşıyoruz, tasallutu altında yaşıyoruz. Küfür alametlerini açıkça işliyorlar. Sen İslam nişanlarını yaşayamıyorsun. İslam'ı söyleyemiyorsun. Bazı yerde hiç anlatamıyorsun. Bazı yerde hiç konuşamıyorsun. Eskiden şeriat hiç diyemezdik yani. Şimdi yine biraz biraz söyleniyor yani. Şeriat din demektir. Din şeriat demektir. İslam demektir falan. Aynı şey oldu. Millet aşağı yukarı anladı yani. Demek ki böyle bir ortamda yaşayan kişinin ne olursa olsun küfrüne hükmedemem ben diyor. Böyle bir komşusunda olan bir hali anlatıyor. Orada onun yanına gittim, ziyaretine gittim. Ölmek üzereydi ama baktım manevi olarak kalbinde simsiyah. Tamamen zulmet kaplamış. Neden? Çünkü bu adam kafirlerin işlerine katılırdı, onlara tazim ederdi, onlara beraber dolaşırdı. Peki diyor, bunu diyor tamamen o zaman bırakalım kendi haline de bu küfür tarafına katılsın. Cenazesine gitmeyin diye düşündüm. Sonra biraz daha tefekkür edince bana gönlüme şöyle bir şey geldi. Bunu cenazesine git, bunu yine kafirlere bırakmayın. Yani ne büyük iş bakıyorsun. Çok ince, ince bir noktadır. Demek ki bu yılbaşıyla, küfür törenleriyle uğraşan Müslümanlara kafir diyemiyoruz. Orada bir şey var, nokta var. Çünkü onun kalbini açıp da bakmış değiliz. O yüzden ulemanın sözü tehdittir. Settü zera derler ona. Önlemektir. Akaid ulemasının sözü haklıdır. Engellemektir. Müslüman yanlış yapmaması lazım. Yaptı, o hale düştü. Onların bulunduğu yere gitti. Onların törenlerine katıldı. Okullarda da var törenler. Her yerde var. Orada şimdi bu adam biz kafir mi diyeceğiz haşa? Olmaz. Orada o Allah ile kendi arasındadır. Yaptığı işi reddederiz. Adama nasihat ederiz. Olur biter. Biz o işi zaten kimseye tavsiye etmiyoruz. Biz siyasi çalışmada yokuz. Biz ilmi, ilim, amel, ihlas, irşat vazifesindeyiz. Bizim vazifemiz, bizim çalışmamız çok daha şumullüdür ve herkesi kapsar. Herkese hitap ederiz. O yüzden o konuya giren Müslümanlara da dua ediyoruz. Yanlış yapmasınlar ve Allah-u Teala olan sözleşmelerini bozmasınlar.
O yüzden oraya giren kişilerin durumu kalbine bakması lazım. Gerçekten onlar gibi olmuşsa zaten işi bitti. Kıldığı namazını nasıl bizi aldatmaz. Değil, onlar gibi değil de kaptırmış kendini gidiyor. Onun durumu öyle değildir. Çok günahkardır, hatalıdır ama ona asla ve asla kafir diyemeyiz. Diğer sorularda artık bu açıklamaya göre kıyaslarsınız. Yani diyelim bir adam hakim oldu. Onların bulunduğu ülkenin kurallarına göre, hükümlerine göre hüküm veriyor. O adam, o Müslüman hakim olmuş, orada vazife almış. Bir kere o vazife alırken neye niyet etmiş? O düzenin, o oranın kanunlarını ihya etmek için mi o vazifeyi almış? Yoksa orada gireyim de bir Müslümanın işine kolaylık yaparım. Bir Müslümana faydam olur. Bir yanlış bir işi biraz daha hafifletirim, tercihimi kullanırım. Böyle bir şeye girmişse o kafir olmaz. O yaptığı işin ameli Allah'ın huzurunda hesaba çekilir. Ona göre, niyetine göre, işine göre mükafat veya ceza alır. O yüzden devlet, yani küfür devletlerinde çalışan memurlara kafir denmez. O memur kişi o küfür nizamını, küfür sistemini, küfür düşünceleri yaymak niyetiyle gelmişse zaten o dinden çıkmıştır. O bizim sorunumuz değildir. O yüzden Müslümanın halini her zaman hayra yormamız lazım. Müslüman hiçbir zaman amelleri bozuktur diye küfre teslim edemeyiz, kafir diye damga vuramayız. Ehl-i kıbleyi tekfir edemeyiz. Kaldı ki bir Müslümanı, yani ehl-i sünnetten olduğu bilinen bir insanı yaptığı hatalardan dolayı da ne yapamayız? Tekfir edemeyiz. O yüzden bu işleri kurcalayanlar harici zihniyeti kişilerdir. Bunlarla fazla konuşmaya gerek yok, arkadaş olmaya gerek yok. Arkadaşımız salihlerden olsun, takva insanlardan olsun, ibadet ehli olsun, ahiret dertlisi olsun. Siyasi olayları fazla kafaya takmayalım. Siyasi olayların düzelmesi bizim düzelmemize bağlıdır. Kulillâhümme mâlikel mülke tu'til mülke men teşâ ve tenzil mülke men teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ biyedihil hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Ali İmran Suresinin bu ayetlerinde Cenab-ı Hak dilediğini mülkü verir, dilediğini aziz eder, dilediğini zelil eder. O onun tefsirine bakın, hadis orada. Ey insanlar diyor Cenab-ı Hak, İdarecileri sövmeyi bırakın diyor da bana yönelin, istiğfar edin. Ben de size babanız gibi şefkatli olan idarecileri nasip edeyim diyor. O yüzden idarecilerin aleyhine konuşmaktan bir iş elde edemeyiz. Haksızlığı söyleriz ama asıl iş bizdedir. Biz düzelmemiz lazım. Biz dünyadan elimize temizliği çekmemiz lazım. Kalbimizden temizlememiz lazım. Helal lokma, hayırlı hizmetler yaparak kanaatkar olup dünyanın süsüne, rütbesine, makamına aldanmadan takva üzere dini öğrenip yaşamamız lazım ki Cenab-ı Hakk'ın rahmeti tecelli etsin, diğerleri de ıslah olsun. Değilse onlar bizi böyle ellerinde oynatıyorlar işte. Rütbeyle, makamla, kadroyla, maaşla istediği gibi bizi ne yapıyorlar? Dolaştırıyorlar. İşte bak Müslümanlar Avrupa'ya gitmiş. Niye gitmişler? Avrupa'da Müslüman ne işi var? Ana dert nedir? Para kazanmaktır. O da yanlış. Sırf para için gidilirse o mekruhtur.
Tebliğ için gitmişsen tebliğ et, geri gel duruyorsun orada. Müslümanların arasında yaşamaktan kaçıyorsun, oraya gidiyorsun. Asıl yanlış o. Onların kimliğini, onların pasaportunu almışsın. Ondan sonra kalkıyorsun, Müslümanlar için tenkit ediyorsun. Yani onlar kendi hatalarına baksın. O yani Müslümanları tekfir edenler, nüfus kağıtları var. Onlar okullarında okuyorlar. Onların kıyafetini giyiyorlar. Ağzında Marlboro sigarası, sırtında kot pantolon, kovboyların kıyafeti, kalkmış cihattan bahsediyor. Sen bir kere önce nefsini bir terbiye et bakalım. Nefsini yenemeyen adam düşman nasıl yenecek? Namazını, niyazını, ibadetlerini güzel yapıyor musun? Sünnetini ihya ettin mi? Ne yaptın hiç? Hay huy hay huy. Bir iki sloganla, bir iki bağırıp çağırmakla bu iş olmaz. İslam cihan şumulu bir dindir. Herkesi kucaklayan bir dindir. Hepsini kurtaracak usuller İslam'da vardır. O yüzden İslam'ı cihan şumulu olarak öğrenip yaşamak lazım ki bütün insanları kurtarabilelim. Ona tekfir ediyorsun, onu kafir diyorsun, ona müşrik diyorsun. Ya kim kaldı? Sırf kendin sen misin Müslüman yani? O gibi insanlarla arkadaş olunmaz. Onlara selam bile verilmez. Bidat ehli çünkü. Seni belki de Müslüman görmüyor. O yüzden arkadaşlar siyasi meseleden dolayı kimseyi tekfir etmeyelim. Küfür sistemlerini bilerek, isteyerek destekliyorsa o adam zaten hariçtir. Bizim meclisimizden dışındadır. Öyle değil de şu filancı adam daha iyi yapar, daha iyi yapar, öyle zannediyorum falan gibi böyle zanlarla bazı Müslümanların bazı yerlere oy vermesi, destek olması o kişileri dinden çıkarmaz. Günahkar eder, hatalı eder, yapılan suçları ortak eder ama asla ve kata onları kafir diyemeyiz. Haccacı zalim bir sürü insan öldürdü. Bir sürü ashab-ı kiram şehit etti. Haccacı zalim bak, zalim diyorlar, kafir demiyorlar. Adam Kur'an-ı Kerim harekeledi. Yaptığı iyiliğe bak. Dolayısıyla bilemezsin yani. Hiç ummadığın kişi hayırlı bir hizmet yapabilir. O yüzden bu meseleler resmi görev almak, oy vermek, partilere girip çalışmak iki noktada düğümleniyor. Biri niyet, diğeri niyetin icraatı, tatbikatı. Niyeti nedir? İslam için, Müslümanlar için hayırlı bir hizmet yapayım, orada durumu idare edeyim. Ona o vazifeyi kim vermişse, ona o görevi kim tavsiye etmişse o da mesul, o da mesul. Ha, yalnız biz orada bir hayırlı iş yapacağız, kanaatimiz fazladır diyorsa buyur yap. Görüyoruz işte, gidenleri görüyoruz, yapamıyorlar, beceremiyorlar. Yapmak isteyenleri yıkıyorlar, diğerleri kendilerini benzetiyorlar. Daha dünkü adam şeriat dininden bahseden adam şimdi kalkmış diyalogtan bahsediyor, ne bileyim ortak pazardan, ortak mezardan bahsediyor. Hristiyanlıktan bahsediyor, bilmem ne yapıyor. İnsan değişiyor. O yüzden Müslümanlar önce kendi bünyesinde dini yaşaması lazım. Öğrenmesi lazım, çoluk çocuğu öğretmesi lazım. Bu şekilde ehl-i sünnet bir cemaat oluşması lazım. Taviz vermeden, sağa sola kaymadan. Ondan sonra hepsi Cenab-ı Hakk'ın elindedir. Hepsini bize teslim eder. Yeryüzü Allah'ındır. İn tensurullah yansurkum ve yusebbit akdâmekum. Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah size yardım eder. Adımlarınızı, ayaklarınızı sabit kılar.
Biz yardımı nerede bekliyoruz? Biz yardımı İslam yaşamakla, Allah'ın rızasını kazanmakla bekleyelim. Cenab-ı Hak kötü halleri düzeltir, iyiye çevirir inşallah. <clears throat> Dolayısıyla tekrar söyleyelim. Resmi görevlerde bulunan hakim olsun, askeri, polisi, milletvekili neyse artık kaymakam, vali, bunların niyetlerine göre durumları Allah-u Teala indindedir. Niyetine göre eğer kalbinde imanı muhafaza ediyorsa o adam Müslümandır. Yaptığı amel Allah ile kendi arasındadır. Burada yani en son ulemanın, Allah dostlarının büyük derin incelemesini inceleyenlerin sözü budur. Zahire bakıp da sırf bozuk amellerinden dolayı kişiye kafir demiyoruz, diyemiyoruz, diyemeyiz. Puta secde ederse o zaten artık onun bir mazereti yok. Orada zorlama var mı yok mu? Yok. O şekilde bir zorlama dünyada yok. Görmüyoruz. Zorla kimseyi puta taptırmıyorlar. Hindular, Hindular, onun hepsi isteyerek yapıyor. Alışmışlar, devam ediyorlar. Yani onların merasim olduğu yere girmek o puta tapmak değildir. Orada onların tüzüğünü okuyarak yemin etmek, onun da tevili vardır. Onu okuyanlar işte hatırlıyoruz. Ne dediler? Burada böyle diyor. Burada böyle yazıyor. Burada filan madde yazan şeyi okuyorum. Yemin maddesini. Burada yazan maddeyi okuyorum dedi adam. Yani orada ne yaptı? Nakil yaptı. Ne gibi yani Kur'an-ı Kerim'de Firavun böyle dedi. Firavun ben ilahım dedi. Allah Teala aktarıyor bize onun sözünü. O adam yani uyanık Müslüman böyle yapar. O yüzden kesinlikle yani hüküm vermeyelim. Bu hüküm verenlerden uzak duralım. Vaktimizi harcamayalım. Kendimizi ilme verelim. Takva olalım inşallah. Cenab-ı Hak bizim sebebimizle insanları uyandırsın. Yanlıştan kurtarsın. Ehl-i Sünnet ve Cemaat mezhebi üzere itikadımızı muhafaza ederek İslam'ın yücelmesine bizleri Cenab-ı Hak vesile etsin. Elhamdülillah.